Pratik Bilgisayar YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhan. Bugün arkadaşlar bir bilgisayar üzerinde tek kanal RAM ile çift kanal RAM'in ayrımını yapacağız ve çift kanal RAM'in neden daha çok performans verdiğini sizlere bu videoda anlatacağım. Aynı RAM, aynı megahertz hızları ve aynı marka. Ama arkadaşlar biri diğerinden en az yüzde on daha performanslı. Peki bu nasıl olabiliyor? Öncelikle arkadaşlar sizlere bir teorik fark yapacağım. Anakartın üzerindeki RAM slotlarını düşünün ve siz sisteme bir tane RAM taktınız. Yani tek slotu kullanıyorsunuz. Bu aslında bir otoyol gibi düşünün bunu. Tek şeritli bir yol düşünün. İki tane RAM taktığınız zaman iki şeritli bir yol olduğunu düşünün. Gerçekten aradaki farkı bu şekilde bile aslında anlayabiliyorsunuz. İşte teorik olarak bile anlayacağımız bu farkı gelin bir de teknik olarak yorumlayalım. Arkadaşlar tek kanallık bir sistemde bant genişliği tamamen yarıya düşer. Örneğin arkadaşlar D D R dört üç bin iki yüz megahertzlik bir RAM varsayalım. Bu RAM'ler arkadaşlar çift kanalda elli bir gigabayt bölü saniye hız verirken tek kanalda arkadaşlar yirmi beş gigabayt bölü saniyeye kadar düşebiliyor. Bu da doğal olarak arkadaşlar işlemcinin veri beslemesini yavaşlatıyor. Bu yüzden arkadaşlar Ryzen işlemcilerde çift kanal farkı daha belirgin olur. Ryzen işlemcilerde çift kanal kullanmanız durumunda bilgisayarınız daha performanslı çalışır. Çünkü arkadaşlar Infinity Fabric doğrudan RAM hızına bağlı. Evet, teorik ve teknik olarak farklarını anlattım. İsterseniz şimdi gelelim bir de oyun testleri üzerindeki farkını inceleyelim. Arkadaşlar testte de görmüş olduğunuz gibi sistemimizde Ryzen beş beş bin altı yüz işlemci, G T X bin altı yüz altmış süper ekran kartı var. Donanım tamamen aynı. Sadece arkadaşlar bir sistemde sekiz gigabayt tek kanal bir RAM var. Diğer sistemde arkadaşlar sekiz gigabaytlık çift kanal bir RAM var. Performansa baktığınız zaman zaten F P S'ler bile arkadaşlar belirgin olarak farklı. Burada görüyorsunuz. Çift kanal RAM'li sistemde gördüğünüz gibi arkadaşlar daha yüksek F P S'lere ulaşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arada ortalama böyle on yirmi F P S civarında bir fark var. Ha, sadece F P S olarak görmeyin bunu. Atıyorum siz bu oyunda drop yiyorsanız bu drop yeme olayını çift kanal RAM'li bilgisayarda daha az yaşıyorsunuz. Böyle de düşünebilirsiniz. Sonuç olarak baktığımız zaman arkadaşlar çift kanallı sistemleri yükseltmek ucuz ve gerçekten performansı az da olsa arttıran bir yükseltme olacaktır. Eğer bilgisayarınız tek bir RAM modülüyle çalışıyorsa benim sizlere nacizane tavsiyem yanına bir tane daha aynı modelden eklemeniz olacaktır. Hem performans olarak hem de arkadaşlar verim olarak gerçekten bir performans artışı göreceksiniz. Yani bu olay aslında arkadaşlar bir sağlıklı ilişki gibi düşünebilirsiniz. Çift RAM olunca, yani bir çift olunca bilgisayarımız daha verimli, daha performanslı ve daha hızlı çalışırken tek RAM olunca o çiftler gibi daha hızlı ve daha verimli çalışamıyor. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda arkadaşlar çift kanal RAM ve tek kanal RAM'in farkını anlattım. Daha fazla bu tarz videolar için yorum bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Pratik Bilgisayar YouTube kanalından herkese iyi günler. Görüşmek üzere.